Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeniden D-Build'deyiz. Dünkü video gerçekten çok güzeldi. Onu izlemeyi unutmayın. Bugün abi bize söylenmeyen şeylerden bahsedebiliriz. Mesela bu bize söylenmedi. Böyle bir skin söylenmedi. İsmi de Kırmızı Ejderha Jessie. Gerçekten nasıl olduğunu bilmiyorum. Bazı skinlerde zaten kaldırılacak dönemsel skin mi artık bilmiyoruz. Yani bilmiyoruz. Bugün abi yeni haritalarla pek uğraşmayacağım. Skinlerle pek uğraşmayacağım. Bugün abi al aşağıda herkesi içinden geçeceğiz. Herkesin içinden geçeceğiz. Bunu debut'te yapacağız. Şaka şaka. Tabi bunu yapacağımı sandınız. Bakalım başka bize yayınlanmayan skin var mı? Nita'nın yok. Nita'nın yayınlanmayan skin'i yok. Colt'un da yayınlanmayan skin'i yok. Ay şu Colt skin çok güzel ya. Harbi çok güzel. Yılbaşı tatili. Primo yok. Ems yok. Arkadaşlar bir şey göstermeyi unutmuşuz. İnşaatındaki ve yeni haritaları göstermeyi unutmuşuz. Zaten yeni hot zone'u da göstermedik. İlk önce yeni hot zone'dan başlayalım. Yeni hot zone'a başlarken bu inşaatındakiyi de sizlere gösterelim. Af, nereye girdim ben ya? Durun abi. Abi Devil'in sunucularına girmişim ya. Üf. Üf ya. Neyse ben şunu bir atlatıp gel. Tamam arkadaşlar geldim. Abi nasıl bir salaklık ya. D-Build'in kendi, kendi sunucusuna girdim. Böyle bir salaklık olabilir mi? İşte abi yenilenmiş Hot Zone. Bakın sol üstte abi bayrak işte yüzdeler var, görüyor musunuz? Abi işte onlar Hot Zone'un asıl şeyi. Burada ilk yüzde yüzü yapan uğurlan İlk yüzde yüzü yapan abi şey e, kazanıyor. Eğer hiç kimse yüzde yüz yapamaz ve e, üç dakikalık süre biterse abi en çok yüzdeyi alan kazanıyor. Sen gel bakalım. Sen de bir şey konuşacaktık. Gel ya. Ya niye bağlantı kesildi? Geldim. En azından size inşaattaki ve sıcak bölgeyi gösterebildim ya. Olsun. Olsun. Yeni şimdi yeni haritaya girelim. Yeni haritalardan biri. Spike'a gizli bir skin gelmiş midir acaba? Merak ettim. Yok, gelmemiş. Bugün abi gerçekten alaşağıda ne yapacağımı bilmiyorum. Alaşağı gireceğim. Ama Piper'la gireceğim. Tabii ki de Piper'la gireceğim. Hemen şuradan alaşağı dur bu. Alaşağı boss'a hücum. Güzel harita. Şimdi hiç kesmeden yani video bitene kadar ne kadar yük olacağımızı görelim bakalım. Hiç kesmeyeceğim. Oradaki iki yük benim çocuk adam. Oradaki iki yük benim çocuk adam. Oğlum Sprout dibinde. Allah aman ya. Ya e, kardeşim. Şey yok. Easy. Aha. Orada iki tane var. Neredesiniz? O yük benim çocuk adam. Allah bismillah. Sen, sen. Olsun ha. Al lan. Lan adam on iki. Yok bu Piper'la olmaz ya. Yok harbi olmaz. Mortis'te deneyelim. Mortis.
Hemen. Abi ya. Video videomuz on iki dakika sürecek. Ve bu on iki dakikada, yani altı dakikada ne kadar yük toplayabildiniz? Başlıyoruz. Hop. Gönder beni uzaya. Nesi gördüm? Altı yük. Gel. Kaçma. Hayır. Dynamite. Lan sen nereden geldin? Manyak ya. Fantazi mi arıyorsunuz? Onu hayır. Hayır hayır. Tamam tamam tamam. Hayır. Git başımdan. Botlar beni öldüremez diye rahat takılıyordum da. Öldürüyorlarmış. Daha bir dakikada on iki olmayı başardık. Şöyle. Hayır. Hayır. yirmiye gittim. Aha. yirmiye gittiğim de iyi olmuş. Harbi yirmiye gittiğim iyi olmuş. <laughs> Hemen yallah yallah. Ya ben Mortis'in <laughs> takılma olaylarını hiç sevmiyorum ya. Gel. Oğlum. Sen. Mal ya. on yük öldü. Hayır. Boss. Yapma. Heh. Yapma. Yapma onu, yapmayayım. <laughs> Zıpladı orada, yük, yükü alırken orada. <laughs> Aha. Altta sekiz yük. Selamun aleyküm. Nereye gidiyorsun? Hmm. Hmm. Orada. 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 Al onu. Lan. Alma onu. Alma. <laughs> İkinci iki buçuk dakikada otuz yük olmayı başardık. <laughs> Ama yalnız çok eğleniyorum ya. Bak boss'a vurmayacağız. Yani botlarla bu kadar oluyor. Ne yapalım? Yoksa toplardım takipçileri. Yıkardık. Aha. Sağ ol. <laughs> Sen.
Bir onları alma. Alma onları. Alma dedim sana. Alma dedim ona o kadar. Sen? Oğlum sen niye geldin ya? Manyak. Beni izliyor. Kankasını izliyor. Yalnız ben sui suikast yaparım sana. Hadi ben yirmiye gidiyorum. Aha! Altta on ikilik Daryl var. O yükleri ben alacağım çünkü adam. beş tane yük aldım. Kaçıyorum ben yirmiye gidiyorum. Ellemeyin bana. Hayır. Hayır onlar benim. Hayır onlar benim. Ya. Mike. Gel sen de ultimi dolduracağım ya. Sen de ultimi dolduracağım ya. Gel. Gel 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 gel.
Oha.
Abim de yanıma geldi arkadaşlar. Tam oldu ya. Gel. Abi de bu itte video çekiyorum. Bugün alaşağı yıkıyoruz abi. Gel. Sen. Uhu.
on sekiz bin mi vurdun?
Yo. sekiz bin.
sekiz bin olmuş.
Dynamike. Gel. Ana. What? Bu oldu.
Tek atsana robota.
Robota tek. Aha. <gasps> O yükleri almayın. Bağ salın. Orada yükler var.
Robota tek at.
Hayır.
Niye robota tek atmıyorsun?
Çünkü amacım yük toplamak. doksan dokuz yüke erişmek. Sen.
Ama robotu öldürecekler.
Öldürürlerse öldürsünler. Bu.
Robot ölürse altmış dokuz yapamazsın ki.
Son vuruşu ben yapacağım. Hayır. Bu.
Oo.
Son vuruşu ben yapacağım demiştim. Arkadaşlar bu kadardı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.